Merhaba arkadaşlar, ben Bro Gaming'den Atilla. Bugün sizlerle Sheltered oynayacağız. Yani barınak oynayacağız arkadaşlar Türkçesiyle. Play diyelim ve oyunumuza giriş yapalım. Bunda bir denemelik yapmıştım ama hiç deneyememiştim arkadaşlar. Şimdi Thomas diyor. Thomas olsun, tamam ismimiz. Tamam. Erkek olsun böyle. Gerçi hiç böyle yapmaya gerek yok. Şunu seçeyim. Evet arkadaşlar, bunu seçeyim. Skin color, yani teni nasıl olsun? O kadar açık olmasın. Şu, şu şekilde olsun arkadaşlar. Top color oluyor. Bunu geçelim. Bottom diyor. Pantolon. Onun yerine o bunu da ellemiyorum. Saç boyasını. Saç tipini değiştirelim. Şu olur aslında. Bir dakika, az önce görmüştüm. Şu. Body diyor. Bu olsun. Beyaz olsun bu da. Pardon. Evet, şu olsun. Bunu beyaza çevirelim varsa. Var. Gördüm az önce. Tamam, altımız böyle böyle tamam. Ne diyor? Prio was plastic. Neyse. Ne olsun? Tamam, böyle olsun. Güçlü olsun istiyorum karakterimiz. O zaman şu olsun. Robot olsun. Yani Strange oluyor. Next diyelim. İki erkek idare etsin bunu. Bu aileyi. Birisinin o zaman görüş iyi olsun. Yanda yazıyor, protection yazıyor. Orasına on veya dokuz olmasına bakacağız ki dokuz oldu. Tamam. Bu Peter değil. Ne olsun? Ee, ne olsun? Jack olsun. Jack. Bu nasıl olsun? Tamam, bu böyle olsun. Bu da şu olsun, beyaz olsun. Saç tipi böyle olsun. Body'si şöyle olsun. Rengi, bunun rengi de beyaz olsun ya. İyidir beyaz. Pantolonu olsun bunun da. De, derin uykuya dalmasın. Tamam, bu bizim için önemli.
Evet, tamam, bunları da yapmıştık. Next diyelim. Şimdi ne diyor? Debra diyor. Biz buna ne koyalım? Hmm. A, Angel koyalım. Angel güzel isimdir. Kız olsun bu da. Full erkek olacak değil ya. Böyle olsun. Tatlış bir şey olsun. Yeterli. Ne olsun? Bu adamlarla konuşsun. Karizması iyi olsun bunun da. Henry diyor. Alex koyalım biz onu arkadaşlar. Alex. Güzel isimdir. Skin biraz şu olsun. Şöyle olsun. Bu da böyle olsun. Ama bu brain box, box olması lazım. Bu eşyaları tamir edecek. Bu beyin zekası arkadaşlar, bu gördüğünüz. Tamam, böyle. Bu iyidir ya. Böyle. Gelelim, gelelim aile ismimize. Bro koyalım. <laughs> İyidir bu. Ama değil, Karakaş koyalım. Kara kaş olsun. Karakas. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Hmm. Evet, Karakas olsun. Karakaş aslında. Petlerde bir kedi var. Kedi ne olur? Çok küçücük. Biz köpek alalım. Evet dayı, olsun. Böyle bir hale. Oh, ses fazlaymış. Sen değil. Sen de Alex. Ne diyor? Into the shelter. Tamam, kapıları açalım. Girsinler. Sonra kapıları kapat. Evet, kapat. Ne diyor? Good. Good. Good work. The shelter is powered by petrol generation. Hmm. Ne diyor?
Tamam. Anladım. He, çalıştır demişti bize. Ne yazmış? Thomas ne diyor? Thomas this az önce gör, az önce gördüğüm şeyi tamir ettiğini söylüyor. Angel diyor ki o bilmiyorum bilmiyorum ışıklar geldi falan. Öyle. Heh, bizim adam buradaymış. Burada kıyafetlerimiz var herhalde. Ben şuradaki adamı giydireyim o zaman. Direkt yolculuğa çıksınlar. Bunlar ikisi kalır zaten. İki çocuk birbirine bakar. Ee, sen ne git? Ne diyor? Evet, şu ikisini yollayacağız. Yok. Thomas. Tamam. Niye göndermiyor? Allah. Anlamadım. Allah. Anlamadım. Anlamadım. Çıkartsınlar bunları. Sen, sen de çıkart dayı. Bir dakika sen. Sen gel. Üstünü değiştir. Sen gel bir şuradan su iç. Tamam, içtin mi? Yok, içiyorsun. Sonra sen de gel. Sen de şuradan bir tane iç. Sen gel şuradan biraz yemek ye.
Tamam, iyi mi? Sen de bir tane ye dayı. Sizler ne alemdesiniz? Anladım. Sana bakalım. Sen su, su istiyormuşsun. Su iç o zaman. Tamam dayı. Suyunu giderdin. Banyo yapmak istiyormuş. Bir dakika, senin şeyler nasıldı? Bakayım bir. Sen full karizma yapıyorsun. Sen dayı. Tamam, sen mucitsin, anladım. <laughs> Gel şuradan craft itemleri. Orada ne ihtiyacı vardı alemin? Neydi? Tuvalet, tuvalet diye. Tuvaleti nereye koyalım? Tuvaleti şöyle koyalım. Başka ne ihtiyacı? Banyoya ihtiyacımız var. Pardon arkadaşlar. Midemden garip bir ses geldi. Bir dakika ya, nasıl yapıyorduk? Unuttum. Ha, sen onu yap direkt. Seni şuraya yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Aa, anladım ya. Şimdi duşu yapıyorsun. Anladım. Aynen öyle. Susadın mı? Sen şuradan sonra su içeceksin. Su içsen sonra. Sonra bir tane item craft et. Ne olsun? Yatak olsun. İki tane yatak yeter herhalde bunlara. Öyle düşünüyorum. Ne oldu? Başka yere yapamıyorum ki ben. Şöyle yapsam olmuyor. Tamam dayı. Tamam, boş ver.
Tamam dayı, senin yatman lazımmış. Sen gel. Uyu biraz. Senin ihtiyacın var. Tamam, suyunu uyuman lazım. Bir tane yatak varmış. Bir tane yatak. Bir dakika. Ben direkt yok. O zaman şöyle yapsam. sekiz yemeğimiz varmış falan. Dayı siz girin. Yok, Jack değil, Thomas gelsin. Thomas. Bir de kim gelsin? Jack gitsin oraya. Büyük bir olarak. Hey, bir dakika. Şuraya dolaşın. Şuraya dolaşın. Sonra şuradan tur atıp tekrar eve gidin. Oo. Dur. Anladım. Ulan sen şuraya gitmeyi bilmiyorsun. Bak şuraya git. Şuraya git. Eve dön. Tamam. Allah Allah. Hah. Bir tane şey veriyorum. Bir dakika. Bunu taksın. Bunun bir tanesini taksın. Gerisini envanterine koysun. Şunu da öyle. Tamam, buna verdik. Jack'e bir tane verelim. Pardon arkadaşlar. Tamam. Bak. Gerisini tuzlu yap. Heh. Mas neyimiz kaldı başka ya? Maske mi? Ha, maskemiz var. Tamam. Gönderelim kartımızı. Ha. Bir dakika. İyi de dayı. Ben bir şey söyleyeceğim.
Bunlar hiçbir şey giymeyecek mi? Hmm. Hiçbir şey giymeyecekler yani. Neyse ya. Of. Ah. Hadi çıkın ya. Ölürsünüz ölün. Dur paşam sen şuraya gel. Hmm. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, o zaman bölümü sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bölümün de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dostlar.